Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle bir nokta dokuzda yeni gelen özelliklerden biraz konuşacağım arkadaşlar. bir nokta dokuzda arkadaşlar yeni gelen özelliklerden biri suyun üstünde yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı? Hemen görelim arkadaşlar. Yanlış yazdım ya. Yani yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bastım ya. Şimdi kendimize biraz bir, bir atalım. Ben bunu koyduk. Bastık. Koyduk. Bunu da koyduğumuzda arkadaşlar hemen bir botumuz oluyor. Botumuzu da giyelim arkadaşlar. Çıkar şimdi bunu giyelim. Ve gittiğiniz her yer buz oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey değil mi? Artık suların kralısınız. Siz de bir Aquaman'siniz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden ikinci şeyimize geçelim arkadaşlar. Ve bir sürü okumuz geldi arkadaşlar şu anda. Nasıl bir sürü ok derken arkadaşlar şöyle bir, bir sürü var arkadaşlar. Oklardan bahsediyorum. Ok dediğim, ok yazdığımızda bir hayali ok, patlayıcı ok vesaire, iksirli ok, gece görüşü oku, parlak hız oku, ateş direnci oku falan filan var arkadaşlar. Yani bunlar e, artık bir nokta dokuzda yeni olan şeyler arkadaşlar. Çok güzel şeyler geldi arkadaşlar. Oklardan bahsettiğimize göre sıradaki şeyimize geçelim arkadaşlar. Bir pancar. Pancar paketi dışında, Minecraft paketi dışında yani tabletlerde falan varken arkadaşlar vardı zaten, varken dediğim vardı. İşte e, şimdi bir nokta dokuza da geldi arkadaşlar. Bu pancar yediğimizde sıfır virgül beş can şey getiriyor arkadaşlar. Ve buzlarımız yavaş yavaş eriyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Cross meyvesi var arkadaşlar burada. Cross meyvesini Cross meyvesi end'deyken böyle geçitlerden geçtiğimiz zaman aşağı düşer arkadaşlar. Böyle bir meyve gelmiş arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bir tane daha geçelim arkadaşlar. Elytra. Elytra. Ha. Elytra'da ıı, kendi sırtınıza taktığınız bu şey sizi Survivor'dayken yedi dakika uçurabilir arkadaşlar. Yani yedi dakika uçmuş olursunuz Survivor'da. Böylece de siz de bir Superman olursunuz yedi dakikalığına. <laughs> Evet arkadaşlar, yani kaçıncı kaldığımızı unuttum arkadaşlar. Sıradaki şeyimiz de kalkan arkadaşlar. Kalkan Minecraft'ta en önemli şey gelmiş olmalı arkadaşlar. Kalkanımızı buraya taktığımızda da bir elimizde de kılıç alalım arkadaşlar.
Kılıcımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey arkadaşlar. Sağ kliğe bastığımızda bu bizi hem savunuyor. Sol kliğe bastığımızda vuruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey. Yani şöyle bir şey, şöyle bir şey. Böyle böyle böyle. Oha lan beni sevdi. Vurdum sevdi. Böyle hem korunup hem vurabilirsiniz arkadaşlar. Sırada var galiba bir şey kalmadı arkadaşlar. Diye bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir şey kalmadı galiba sırada gö sırada gö sırada yani konuşamadım. Konuşalım arkadaşlar. Ee, yani görmüş olduğunuz gibi bunlar bir nokta dokuza yeni eklenen şeyler arkadaşlar. Yani böyle bir şeyin eklenen. Niye her şeyi yani tekrarlıyor? Aa, aa, dur, unutuyordum arkadaşlar. Bir de pancarla pancar çorbası yapabiliyoruz. Bu da bir de tamı tamına galiba dört kalp ne getiriyordu bilmiyorum. beş ya da dört galiba. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Tam olarak hatırlamıyorum. Böyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.